İstanbul, dünümüz, bugünümüz, yarınımız. Vazgeçilmezimiz. Ekonomi, kültürel yapı, turizm, sanayi ve daha birçok alanda Türkiye'nin lokomotifi. Maalesef ki İstanbul artık bildiğimiz İstanbul değil. Yaşaması çok zor bir şehre dönüştü. Ona hak ettiği değer verilmedi. Ancak her zaman yeni bir başlangıç vardır. Yeter ki İstanbul istesin. Her sorunun da bir çözümü vardır. Yeter ki dertlenen bir anlayış göreve gelsin. Sistem İstanbul. Yalnızca çözüme odaklanan bir vizyondur. Sistem İstanbul. Yeni bir bakış açısıdır. Anlayıştır. Odak noktamızı sadece İstanbul'a çevirerek sorunun değil, çözümün parçası olmak düsturuyla İstanbul'un en önemli sorununu en kısa sürede endişe unsuru olmaktan çıkaracağız. Kentsel dönüşümle risksiz İstanbul. Riski minimuma indirmek için afetlere dirençli İstanbul'u hayata geçireceğiz. İstanbul'da tek bir riskli yapı kalmayıncaya kadar çalışacağız. Daha çok yeşil alanda şehre nefes aldıracağız. Konutları dönüştürürken ekonominin kesintiye uğramaması için yoğun sanayi bölgelerini de dönüştüreceğiz. İstanbul, kadim şehir, medeniyetlerin mirası, göz bebeğimiz. Sadece İstanbul diyerek tüm heyecanımızla, enerjimizle, plan ve projelerimizle bu aziz kente odaklanıyoruz. Ona hak ettiği değeri vermenin tam zamanı. Biz hazırız. İstanbul hazır. Türkiye hazır.